Merhaba sayın yatırımcı ve traderlar. Proje sizinle iletişim halinde sistem, GURU.Markets. Şirket hakkında genel bilgilerle başlayalım. Eğer ilgileniyorsanız, durdurabilirsiniz. Kuruluşun tüm göstergelerini daha yakından inceleyebilirsiniz. Şirketin temel temel göstergelerini sizinle karşılaştıracağız. Globus Medical, Incorporated, ticker, G M E D. Bu inceleme yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla güncel verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Globus Medical Incorporated alt kategoriye aittir. Specialized Medical Equipment, karşılaştırmaya otuz yedi kuruluş katılıyor ve bu oldukça temsili. Bu videonun sonunda sipariş kararlarına bakacağız. İncelenen şirketin puanı ise şu şekilde, on üzerinden dokuz puan. Alt kategori için ortalama puan iki virgül dört puan. Çok geniş bir açıdan bakarsanız, tüm Amerika Birleşik Devletleri borsa piyasasına bir bütün olarak bakarsanız, tüm Amerika Birleşik Devletleri borsasının ortalama puanının bir virgül dokuz olduğunu unutmayın. Şirketin dokuz puanına karşı Globus Medical Incorporated. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Globus Medical Incorporated ve alt kategori paylaşımları. on iki ay boyunca şirket hisselerinin Globus Medical Incorporated eksi yüzde üç, yedilik bir değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı yüzde on yedi virgül dört. Şirketin piyasa değeri Globus Medical Incorporated sekiz virgül otuz dört milyar dolara denk geliyor. altmış dört milyar dolarlık piyasa değeriyle alt kategorinin değeri bir virgül beş milyar dolardır. Globus Medical Incorporated yüzde on üç virgül sıfır elli dokuzluk bir paya sahip olup alt kategorideki en büyük şirketlerden biridir. Şirketin defter değeri üç virgül kırk bir milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Ve alt kategorinin bilanço değeri ise on dört milyar dolardır. Globus Medical, Incorporated yüzde iki üç bin sekiz yüz on dört ünü oluşturuyor. Piyasa paylarını ve bilanço sermayesini karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. Paylaşmak Globus Medical, Incorporated alt kategoride borsa kapitalizasyonu değerlendirmesi durumunda yüzde on üç nokta sıfır elli dokuz.
Defter değeri yüzde yirmi üç virgül sekiz yüz on dörttür. Piyasa değeri payının yüzde seksen iki fazlasıdır. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve bilanço değerinin değerlendirilmesi, iyi bir puan. Kuruluşun borç yükümlülükleri sıfır virgül sıfır altmış sekiz milyar doları buluyor. Borcun defter değerine oranı öz sermayenin yüzde ikisidir. Şirketin borç seviyesi sonucu, çok iyi, iki puan. Şirketin borsa değerinin kazancına oranı kırk beştir. Alt kategorideki ortalamanın sıfır olması, alt kategorideki ortalamadan önemli ölçüde daha iyidir. Alt kategorideki şirketlere kıyasla piyasa değeri, kazanç oranı, çok iyi, iki puan. Son on iki aylık kârı yüz seksen altı milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aylık dönemdeki karın beş yüz dört milyon dolar olması bekleniyor. Şu ankinden yüzde yüz yetmiş bir virgül dokuz daha fazla. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, iyi bir puan. Şirketin fiyat, gelir oranı üç nokta üçtür. Alt kategori ortalaması ise üç virgül yedi olup, alt kategori ortalamasından yüzde on bir daha düşüktür. Şirketin piyasa değerinin gelir oranına göre alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, iyi sıfır virgül beş puan. Son on iki aylık gelirimiz iki bin beş yüz on milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aydaki gelirin dört virgül bir milyar dolar olması bekleniyor. Bu şu ankinden yüzde altmış üç daha fazla. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki gelir göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi bir puan. Satış marjı yüzde yedi virgül dört iken, alt kategori ortalaması eksi yüzde beşinci. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark yüzde on iki, dörttür. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre marjinallik değerlendirmesi, iyi sıfır virgül beş puan. Şirketin personel sayısı bazında alt kategorideki payı yüzde dokuz, sekiz yüz doksan üçtür. Bu da piyasa değeri payından yüzde otuz iki daha azdır.
Kuruluşun çalışan başına düşen sermaye miktarı bin beş yüz yetmiş üç bin dolara eşittir. Alt kategoride ise bin yüz doksan iki bin dolar yer alıyor. Alt kategori ortalaması ile kuruluş performansı arasındaki fark yüzde otuz ikidir. Çalışan başına sermaye miktarının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucu değerlendirilmesi yeterli, sıfır puan. Şirketin her bir çalışanı başına düşen kar miktarı otuz beş bin dolardır. Alt kategoride ortalama eksi on altı nokta iki bin dolar. Ve alt kategori ortalaması ile şirket rakamları arasındaki fark elli bir bin dolardır. Alt kategorideki göstergelere göre çalışan başına karın değerlendirilmesi, I sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan başına düşen satışları dört yüz yetmiş dört bin dolardır. Alt kategoride üç yüz yirmi altı bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark yüzde kırk beştir. Alt kategorideki göstergelere kıyasla çalışan başına gelirin değerlendirilmesi, I sıfır virgül beş puan. Kısa işlem hacmi yüzde üç, sekiz E karşılık gelirken, alt kategori ortalaması yüzde altı virgül dört oldu. Bu kısa sıkışma riskinin bir göstergesidir. Teknik gösterge R S I on dört şirket için yüzde otuz dokuzluk bir seviye gösteriyor Globus Medical Incorporated. Alt kategoride ise bu oran yüzde altmış üç seviyesinde. Şirketin mevcut hisse fiyatı altmış bir nokta elli dokuz dolar civarındadır. Şirket hisseleri için konsensüs fiyat hedefi seksen beş virgül on altı dolar civarında. Gerçek fiyat ile konsensüs tahmini arasında yaklaşık yüzde otuz sekiz fark var. Herkesin erişimine açık olan sipariş tablosuna gidelim, linki sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, belirli bir sezonda stok değerlendirme bilgisi ve referans sistemi tarafından verilen tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Şirket hisselerinin analizi sonucunda Globus Medical, Incorporated. Bilgi ve Referans Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. altmış bir nokta altı fiyatından artış emri açın.
Anlaşma, şirketin notunun oldukça yüksek olması nedeniyle açıktır. Kuruluşun değerlendirilmesi, değerlendirme yöntemi olan Akim Endeksine göre yapıldı. Kar alma altmış dokuz nokta otuz dört olarak belirlendi. Zarar durdurma elli üç nokta seksen altıya ayarlandı. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa, işlem, yirmi Haziran iki bin yirmi beşte borsada işlem görecek sonuçlara göre bağımsız olarak tamamlanacak. Veya bu tarihten önceki son işlem gününde. Hisse senedi, E S T A, satış için bir dengeleme emridir. Dengeleme anlaşması ile ilgili video bu kanalda yayınlanacak veya halihazırda yayınlanmıştır. Emirlerden herhangi birini kapatırken, ana veya dengeleyici emir ters sıra son fiyata sabitlenir. Bu videoyu izlediğiniz ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim GURU.Markets. Hepiniz gezegenin en harika izleyicilerisiniz.